Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ulanzi UMİC AM18 yaka mikrofonunu inceliyoruz. Şimdi bu yaka mikrofonunu bana çok methettiler. İşte ben de kendim test edeceğim dışarıda. Sizinle birlikte ne kadar iyi, ne kadar kaliteli olup olmadığını birlikte gözlemleyeceğiz. Şimdi videoya geçmeden önce dilerseniz yaka mikrofonunun birkaç özelliğinden bahsedelim. Daha sonra kutu açılışını yapıp dışarıda birkaç testini yapalım isterseniz. 100 metreye kadar ses kaydı alınabiliyormuş. Ben de çok merak ediyorum. Neyse, bunun incelemelerini de yapacağız. Şimdi dilerseniz birkaç özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ürün kutuyla birlikte şarj ettiğimizde yaklaşık 20 saate kadar bir kullanım sunabiliyor. Kutunun dışında bir şarj edersek 14 saatlik bir kullanım sunuyor bize. Şimdi yavaştan kutu açılışına geçelim. Şöyle AM18 modeli. Şuradan yavaştan açıyorum. Evet, ilk açtığımızda bizi gene klasik kullanım kitapçığı, kullanım kılavuzu karşılıyor. Şöyle uzun uzun her detayına kadar belirtmişler. Bunu böyle köşeye bırakalım. Gene şöyle göstereyim. Kutu içeriği bu şekilde. Önünde evet, yaka mikrofonu kendisi çıkıyor. Tabii çıkabilirse. Şöyle şunu ayırmak lazım. Evet. Şunu şöyle koyayım. Bu şekilde yaka mikrofonunun kendisi çıkıyor kutusuyla birlikte. Ve burada da birkaç kablolarımız sanıyorum. Evet, burada kablolarımız bulunuyor. Bunu da açacağız. Önce yaka mikrofonunun kendisiyle başlayalım. Kutu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Burada şarjının kaç olduğu yazıyor. İki diş kalmış bende. Arka tarafında da USB-C şarj girişimiz var. Şimdi kutuyu açtığımızda 2 adet verici karşılıyor bizi. Bu şekilde yaka mikrofonumuz. Şöyle. Ardından şöyle bir adet de alıcı karşılıyor bizi. O da bu şekilde çok şık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi alıcıya baktığımızda burada ön yüzünde LED ekran var. Bu LED ekran sayesinde sesini kısıp düşürebiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Ve onun dışında birkaç ayarlar bulunuyor. Dil seçeneği gibi birçok ayarlar bulunuyor. Mesela buradan, mesela bu şekilde gördüğünüz gibi sesimizi mono veya stereo yapabiliyoruz. Buradan kendi kişisel ayarlarımızı da yapabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi dokunmatik. Şimdi alıcıya baktığımızda sağ tarafta kilitleme tuşu var. Buna bastığımız zaman LED ekranda şöyle bir ibare çıkıyor. Şöyle görmediyseniz tekrar göstereyim. Bu şekilde. Bunu yaptığımız zaman herhangi bir işlem yapamıyoruz ekranımızda. Sol tarafta da iki tane girişimiz mevcut. Kulaklık girişi.
Ve kameraya takmak için bir diğer giriş burada. Burada da şarj etmek için bir USB-C girişimiz mevcut. Bu şekilde. Alıcımız bu şekilde. Ve bir diğer verici yaka mikrofonuna geldiğimizde ise bunların da görünüşü şöyle. Ben size göstermek için daha henüz üstündeki jelatinleri bile sökmedim. Sizinle birlikte bu keyfi <laughs> yaşamak isterim. Evet. Jelatinlerini de şöyle söktüm ben. Şimdi alıcıya vericiye baktığımızda sol tarafta açma kapama düğmesi ve ses açma, ses yükseltme, ses kısmı var. Gene burada da şarj etmek için şarj girişimiz ve şarj girişinin üstünde ise kayıt yapmak için bir düğmemiz bulunuyor. Buraya bastığımız zaman kayıt yapıyor. Şimdi ben mikrofonları bıraktım. Kutunun içinden şöyle bir ufak bir kutumuz daha var. Şimdi bunun içine bakmak istiyorum ben aynı şekilde. Şöyle güzel bir kese çıkıyor arkadaşlar. Kumaş bir kese. Çok hoş olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde kumaşın üstüne de Ulanzi diye marka logosu var. Yani gerçekten çok hoş olmuş. Bunu niye bu kadar çok sevdim bilmiyorum ama şöyle aynı şekilde kutumuzu da buraya saklama kabı olarak vesaire kesemizi şu şekilde koyup taşıyabiliyoruz. Bu da çok hoş olmuş bence. İnce ayrıntı. Şöyle bunu da köşeye alalım. Ardından bu şekilde hem kameraya hem de iPhone'a veya Android telefonlarımıza bağlamak için ve şarj etmek için şöyle 4 tane kablolarımız mevcut. Şu şekilde sırayla size göstermek istiyorum. Hop. Şu şekilde kablolarımız mevcut. Gene arka planda da sizlere göstereceğim. Kutunun en aşağısına baktığımızda ise 2 adet deadcat'lerimiz mevcut. Şöyle deadcat'ler. Bunlar nedir, ne işe yarıyor diye soracak olursanız rüzgarlı havalarda veya gürültülü seslerde bunları mikrofonumuza taktığımızda gürültüyü bir nevi az da olsa çok da olsa engelliyor arkadaşlar. Şöyle mikrofonumuza takıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Evet, taktığımızda ise görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakamıza takabiliyoruz.
Bu şekilde. Herhangi bir gürültü esnasında veya çok fazla rüzgar varsa en azından bunu taktığımızda çok daha net bir ses alabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim özelliği ise cihazın üstüne kayıt yapabiliyoruz. Bu kayıtları da USB aracılığıyla bilgisayardan alabilirsiniz. Şimdi kutu açılışımızı bitirdik. Dilerseniz dışarıda birkaç incelemesini yapalım, birkaç testini yapalım. Rüzgarda, gürültülü ortamlarda vesaire her türlü aşamalarını sizlere göstermek istiyorum. Dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda mikrofon testi için Kadıköy'e geldik. Burası Mühürdar Caddesi, kalabalığı da görebiliyorsunuzdur. Zaten buraya Kadıköy'de bilenler bilir. Şu anda sesimi iPhone telefonundan alıyorsunuz. Birazdan mikrofon testine geçeceğiz. iPhone testimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonumuza taktık. Şu anda sesimi tamamen mikrofondan alıyorsunuz. Ulanzi markasının mikrofonundan. Az önce iPhone telefonunun mikrofondan alıyordunuz. Şu anda mikrofonumu taktım. Gene aynı yerdeyiz. Kadıköy'ün bu caddesini, bu sokağını bilenler bilir zaten. Kalabalığın tam ortasındayız. Dead cat'imizi de takacağız. Kalabalığın ortasına geçeceğiz. Ses kaydımız mikrofondan bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi Boğa'nın oraya geldik. Araba sesleri, trafik sesleri, insan kalabalığından vesaire belli oluyordur. Şu andaki kalabalık sesinden sesim böyle geliyor. Yani Kadıköy'de şansımıza daha kalabalık bir yer bulamadık. Bugün de yağmurdan dolayı insanlar dışarı çıkmamayı tercih etmişler demek ki. Şimdi elimden konuşuyorum. Birazdan da yakama takacağım mikrofonu. Gene o şekilde de testi alalım. Şöyle takayım hatta. Evet, takabildim. Şimdi sesim böyle geliyor. Kalabalığın içinde yakama taktım mikrofonumda. Ulanzi markasında ses bu şekilde. Şimdi sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama biz de kayıtlardan sonra bakacağız. Şu anda sesimizi göremiyoruz. İnşallah ses iyi geliyordur. Bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu tarz teknoloji videolarının, bu tarz teknoloji içeriklerinin devamı gelsin istiyorsan kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şu anda 350 takipçiyiz arkadaşlar. 1000 takipçi olmamıza çok az kaldı. Lütfen kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.